Şu bölgede gözetleme kulemiz var mı?
Hayır komutanım. 3 kilometre kadar kuzeyde var.
Peki devriyelerin sıklığı ne?
Provokasyon istihbaratı sonucunda saatte bire indirdik.
Anladım.
Üsteğmen Hakan. Ne? Hangi bölgede? Anlaşıldı. Hemen bölgeye intikal ediyoruz.
Hayırdır Hüseyin?
Akıncılar Köyü yakınlarında devriye atan askerlerimize saldırı olmuş komutanım. Yaralı askerlerimiz varmış.
Allah kahretsin. Gel benimle.
Anlaşıldı, tamam. Al kızım. Komiserim. Maalesef sınır devriyesindeki askerlerimize bir saldırı gerçekleşmiş. Yaralı askerlerimiz var.
Bu defa olmayacak Kopuz. Bu defa istedikleri olmayacak. Kıbrıs Türk'üne yağdırmaya çalıştıkları belayı tersine çevirip onların tepesinde patlatacağız.
Emredersiniz komutanım.
Geçmiş olsun Asubay.
Sağ olun komutanım.
Ne oldu burada?
Sınırın diğer tarafından hedef gözeterek ateş edildi komutanım. Ağır silahlarla saldırdılar. İlk atışta 3 askerim yaralandı. Birinin durumu ağır komutanım.
Yapma gözüm be. Erkan! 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 Erkan yapma Erkan! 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 Erkan!
Aslan.
Erkan!
Gel aslanım gel.
Erkan!
Gel aslanım.
Erkan! Erkan! Abi. Erkan! Erkan!
Dikkat! Rahat. Kılıç karşımda toplan. Biz şehitlerimizin üstüne al bayrak örteriz. Çünkü her şehidimiz, her şehit kardeşimiz bir bayrak olmuştur.
Onların karşısında selam dururuz. Onların karşısında esas duruşa geçeriz. Çünkü her şehit bir bayrak demektir. Ve her bayrak, her al bayrak bir şehit demektir. Önce bunu yapan namussuzu bulacağız. Sonra al bayrağı el uzatan her namussuza yaptığımızı yapacağız. Allah şahittir ki bize şehit acısını çektiren kardeşimize bunu yapanı bulup toprağın dibine gömeceğiz. Ve başına şanlı bayrağımızı dikeceğiz. Ben Yüzbaşı Bozok. Komutanınız olarak size emrimdir. Kardeşimizin bedenine giren her mermi için 10 leş istiyorum. Her mermiye 10 kelle. Her mermiye 10 kelle istiyorum. Anlaşıldı mı Kılıç? Emredersiniz komutanım. Anlaşıldı mı Kılıç? Emredersiniz komutanım. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.